Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizinle bugün Water Park diye bir oyun oynayacağız. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce buradan diyor ki, ne diyor? Bunun Türkçe şey yok mu? Resmi. Dur. Save game. Open. Dan Türkçe yapılmıyor mu? Neyse boş ver ya. Water Park diyor. Buraya gel diyor. Bas diyor. Ha, süpürüyor. Ya, anladım. Ben bunu şuraya bir araştırayım neler olmuş, tamam. Zaten oturak da güzelmiş lan. Koltuk daha doğrusu. Ee, dur şuradakini al. Düş daha çabuk mu olur? Tozmuş bu zaten. İkisi de aynı. Ben ancak kendimi sevme. Kendimi sevmem lazım yok. Zaten al, burayı da yapayım bitiyor. Şşt. Temizlendim. iki yüz elli dolara buradan şey aldım. Buradan telefona girdim. Lisansı aldım bunu. Close. Mark. Bunu al. Onun sonra kart. Oo lan. Ya. Place. Useless. Tek tek değil mi? Dur abi. Aa, ne oluyor lan? Lan buradan ne diyor? altı saat diyor. Sleep parts değil mi? No diyor. on sekiz.
Al abi. O! Ne? sekiz sa- saat. Adult. No. Slide pass'ı ha yok, istemedi zaten. on lira versen tamam dedi. dört dakika. dört dakika nereden çıktı? dört saat. Senior. on, yirmi, otuz yaptı. beş, yedi, sekiz. Ne yapıyorsun? Lan dur. Aa, dur ya, ben değilsin. Çık bak çık. Temizle şuraları. Tamam, temizlendi. Şurayı da temizle. Oğlum bu oyun çok eğlenceli lan. Tablete gir. Market. Market dur. Kaç lira mar al alabiliyor musun? Aldım valla. Racing Game. Return. Bir tane daha, bir tane daha aldım. Geldi havuzumuz. Open. Onu da place. Tamam. Şimdi sil. Oğlum, neyin müziği seviyorum ben de. İsmini değiştiremiyoruz mu lan? Dur bak, ismini Bek Aziz Water Park. Hangisi parkı? Dur lan, nasıl yazdığımı unuttum. Water Park. Water Park. Enter. Geldim abla. Ne diyor? sekiz saatlik. Of. Adult. Sleep pass yok diyor. Kart da ödüyorsunuz. Hadi ablam. Kaç saat? dört saat istiyorsunuz. Adult. Sleep pass no. Hoş geldin. Adult altı saat istiyorsunuz. Sleep pass olmasın. Tamam abla. Nereye gidiyor? Dur.
Dur, biri geldi. Aa, yetersiz para. Neyse boş ver ya, sonra alırım. İki, iki saat diyor. Aa, senior. Street Pass mı? Kartımızı verin. İki senior. Hadi ablam, bizi uğraştırma abla. Ne oluyor? Şuraya bir at, nasıl atlanıyor lan? Atlamak istiyorum. Aa, atladım. Da biri mi izliyor? Abana at soktu o da. Gidiyor mu lan? Sen böyle mi gidiyorsun şimdi baba? Geliyor mu lan? Vur dur dur. Merhaba. O, o içinde mi girdim? İçine girdim. Dur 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 dur. Abla seni geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Aha, geldim arkadaşlar. Bir sürü müşteri. E ha, reklam geldi lan. Ne oldu? Reklam gelmedi mi lan? Tamam çık. üç saat adult no diyor sleep pass. Dur. Ama o sekiz nokta sekiz lira. iki saat senior sleep pass istemiyorum diyor. Parayı aldım. yirmi yirmi bir kırk dört.
Ne oldu? Günü bitirdim, gün başladı. Üstünü değiştirmeden mi gidiyorsunuz lan siz? Ha dur. Ha çıktığı zaman öyle. Ne bakıyorum? Burayı temizleme zamanı. Ne yaptınız la buraya? Etrafı level bir level atladık. Tamam. Telefonu aç diyor. Şunu al dedim. Başka, aa dur, bir kişi geldi. Bekle. Club, Club, Market. Kart. Dur. Bana Return geliyorum abla. Sen. Lan niye gidiyor lan bunlar? Ha üstünü değişip mi geliyor yoksa? Altı senior. Oha. Dur bir. yirmi, on. otuz üç lira ver, bir şey olmaz. sekiz saat diyor. Senior sleep pass. Lan ne yaptım ben? dört saat diyor. Adult sleep pass olmasın diyor ablam. Şey abim pardon. Bakayım otuz iki dur. sekiz saat diyorsun. Sen tamam. Sleep pass olmasın diyor, tamam. Alayım abla paranı. elli kuruş. Dur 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 seni o. Sleep pass ne?
sekiz saat istiyor. Ee, senior diyor. Sleep pass olmasın diyor. Tamam. Kartım istiyor. yirmi dört nokta sıfır sıfır. yirmi dört lira mı tuttu burası? Ne diyor? dört saat istiyorum. Sen kim diyor. Sleep pass olmasın diyor. Kart on altı nokta sıfır sıfır. Level up. Şimdi hiç kimse gelemez arkadaşlar. Çünkü doldu. iki, iki, beş, altı. Abla ne yapıyorsun abla? Abla ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Ne yapıyorsun lan sapık? Hı. Taşıyacağım. Oh, ben de gideyim biraz. En çok oraya gidiyorlar. Ben şuraya geçeyim. Oh. Abla arkandan gel, beni korkut. Ya da ben seni korkutayım. Lan. Hadi eğlenelim. Ana. Nereye gidiyorsun lan? Temizlemeyeceğim lan. Son anda kaldım, temizlemeyeceğim. Ha, birisi boğuluyor diyor. Lan kim kim? Kim istiyor bunu? Sen mi istiyorsun? Al. Kabarttım bak nasıl çıktınız. Tart. Markete hiçbir şey gelmiyor mu lan? Genel al. Tamam. yirmi kırk lira ödedik ama. Market diyor. General Shelf. Free. Al settings. Açtım dükkanı gibi herkes gelebilir. Dükkan batsın, hiç temizlemeyeceğim. Umurumda değil Allah. Burada bekliyorum vallahi kim varsa. Tut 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 tut.
Saat dokuz on sekiz geçiyor. Lan. Ha. Biri geldi. Dur abla, geliyorum. Lan. Evet, geldim. dört saat istiyorum. Adult diyor. Tamam. altı saat istiyorsun. Adult. Sleep pass no. otuz no. Ay. sıfır. Ama yanlış yaptım. sekiz saat. Adult Sleep Pass istiyorum. İstemiyor muydu ya? Senior. Tamam. kırk dört mü? kırk dördü ne yapayım ama? Hiç kimse Sleep Pass istemiyor lan. Ben fark ettim, hiç kimse Sleep Pass istemiyor. Hadi herkes girsin artık ya. iki saat. Buyur ablam. Havuzda oldu. Hiç kimse gelemez zaten. Abla senin ben. Gidiyor musunuz? Ya hadi görüşürüz. Bir daha gelmeyin bu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Gel. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aşağıda iki tane video çıkıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenenlere, videomuza şey yorum atanlara kalp atıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.